Merhaba arkadaşlar, bugünlük videomda hoş geldiniz. Bugünlük biz Medine'yi söyle ses hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce ışık yakmam lazım. Evet, bir dakika durun arkadaşlar. Işık yaktım arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Ben Resulü'ye doyamadım, yaralım, yaralım. Ben Resulü'ye doyamadım, yalanım, yalanım. Videonun sonuna geçtik. Videonun sonuna geldik. Evet. Lütfen bu caz kanalıma abone olmayı, like atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen, lütfen istik Instagram'a bakın. Instagram mu şifresi Muhammed Ensar Soydal diye yazıp ki bakın. Lütfen bu caz videoya kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin için kalp bırak, bırakmak istiyorum. Hadi görüşürüz ve bay bay.